Şimdi biz bu konuda kendimiz yaşlı kesim için özellikle sıkıntılar yaşadık. Yani telefonunda interneti olmayan veya internetli telefonu olmayan kesimdeki insanlarımız için nasıl bir ürün yapabiliriz? Caddelerde, sokaklarda, kurumlarda kullanabilecekleri, rahat kullanabilecekleri nasıl bir şey yapabiliriz diye düşünürken bu ürün ortaya çıktı. Sadece o kesim için değil, hes kodu okutması gereken yerlerde telefon görüşmesini kesmek zorunda kalan insanlar var. Veya işte şarjı yetersiz oluyor, internet bağlantısı yetersiz oluyor. Bu gibi durumlarda insanların çok rahat kullanabileceği bir ürün. Biz bu ürünü yaparken bunun çok farklı modellerini de yapmayı düşündük. Fakat bu modelin bir özelliği var. Pandemi sonrasında içerisine sevdiğiniz insanların resimlerini yerleştirip normal anahtarlık olarak kullanılabilecek bir ürün. İnsanlar bize WhatsApp üzerinden ekran görüntülerini atıyorlar. Kare koduyla hes kodunu ekran görüntülerini gönderiyorlar. Biz daha sonra isim, soyisim, burada kare kodları, burada da hes kodunu yazarak ürünü bu şekilde teslim ediyoruz. Daha sonra işte herhangi bir güvenlik noktasında telefonlarının bir saniye şöyle göstereyim. Okuttukları zaman direkt geçiş yapabiliyorlar. Yani bekleme süresini daha aza indiriyor. Kalabalık oluşmasını engellemiş oluyor dolayısıyla. İnsanlar telefonlarından hes kodunu açacak, gösterecek falan. Bu bir zaman kaybı. Yoğunluk oluşmasına sebep oluyor. Bu ürünle beraber geçtiğiniz zaman direkt geçiş sağlayabiliyorsunuz. Şu an talepler gayet güzel. Tepkiler de çok güzel. Biz bu ürünümüzün tabii ki yapılabilirliği noktasında fikir haklarını da aldık. Daha farklı modeller üretmeyi de düşünüyoruz. Fakat bu model dediğim gibi sonrasında kullanılabilecek bir model olduğu için özellikle bunu tercih ediyoruz. İlerleyen zamanda daha da geliştireceğiz inşallah. Evet. Kontrol.